Optris'in lazerli ürünlerinden birinin bağlantılarını inceleyeceğiz. Bunlar da genelde dört yirmi miliamper çıkış oluyor. Çünkü two wire çalışıyor. Buradan odaklayarak incelemeye çalışalım. R X T X bizim dijital bağlantılar için, bilgisayar yazılımıyla bağlantılarını kurmamız için kullanacağımız klemensler. Analog için kullanmayacağız. Loop artı ve eksi ucumuz var. Artıdan enerji, e, girişi yapacağız. yirmi dört volt D C öneririz. E, loop eksiden de dört yirmi miliamper artısını alacağız. En alt kısımda da lazer artı ve lazer eksi yazan bir, e, klemens grubumuz var. Orada da lazerin enerjilendirilmesini harici olarak yapmamız gerekiyor, eğer lazerle çalıştıracaksak. Evet, lazerli ürünümüzün indikatörle bağlantılarını gerçekleştirdik. Display'den çıkan enerji kablosunu, mavi kabloyu loop artımıza bağladık. dört yirminin çıkışını ise sensörümüzden dört yirmi artı girişine bağladık. Bu burada on beşinci klemense tekabül ediyor. Miliamper cinsinden girişimizin artısı on beşinci klemens. Şimdi enerjiyi verdiğimizde sıcaklığı okuyabileceğiz. Şu an okuyoruz. Lazerli ürüne lazer girişlerine enerji vermediğimiz için şu an lazerler açık değil. Oraya enerji harici olarak vermemiz gerekiyor çalışması için. Şimdi ben sıcak bir suyu kullanacağım. Buna gösterdiğim zaman direkt sıcaklık verisinin arttığını görüyoruz zaten.